Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Cevap iki dakika gelebilir misin abi?
Dedim mi?
Abi bizim evin yukarısında oturan bir ablamız var.
He.
Bu abla kocası öldükten sonra başka bir adamla evlendi. Bu adam da daima içip içip karısını dövüyor.
He baba.
Biz şahit olduk abi. on altı yaşında da kızı var abi bunun. En son duyduk, annem gelmiş anlatmış abla. Diyor ki kızıma sarkıntılık ediyor. Kızımı köye göndereceğim. Kadın da feryat ediyor. Kendimi öldüreceğim öldüreceğim diye. Bu hırs bu çocuğu duymasın diye işte. Biz de gelip sana anlatak dedik abi.
Bu adam mı kendi kızına mı taciz ediyormuş?
Evet abi.
Nerede şimdi bu yavşak?
İki aydır işsiz zaten göt. Bizim yukarıdaki kahveye takılıyor.
Şimdi orada mı?
Evet abi.
Garip gelsene. Hey ne oldu be? Otur otur. Aşağıdaki kahve mi?
Evet abi. İşte bu abi, işte bu.
Bu çocuğa! Oğlum!
Ya bu